E-zayıflama.
Sarımsak gribe iyi gelir. Şu şekilde, grip olduğumuz zaman ya da hastalandığımız zaman bağışıklık sistemimiz baskılanmış anlamına gelir. Dolayısıyla bağışıklık sistemimizi destekleyecek olan gıdaları beslenmemize eklememiz bu süreci çok daha kolay atlatmamızı sağlayacaktır. Peki nedir bu vitaminler ve bu besinler diye baktığımız zaman A, C, E ve antioksidan kapasitesi yüksek olan gıdalar bağışıklık sistemimizi destekler diyoruz biz. Peki sarımsak bunlara örnek midir? Evet, sarımsak bunlara çok iyi bir örnektir. C ve E vitamini anlamında çok yüksek içeriğe sahiptir. Orak kapasitesi de çok yüksektir. Dolayısıyla grip olduğumuz zaman çorbalarımıza veya yemeklerimize 1-2 diş sarımsak katmak gribimizi kolay atlatmamızı sağlayacaktır.